Şöyle bir anons yapmak istiyorum.
Hülyalar.
Hülya bir, Hülya iki podyuma çağırıyorum.
Niye maketle geldin? Ben onu hala anlayamadım.
Şov işte şov gör karşınızda.
Sebebini bir söylersen anlamış olacağım.
Şov, şov.
Şov olabilir tabii ki. Bu bir şov programı.
Şov, evet aynen öyle. Senin aklına gelmeyen bir şov. Hocam şöyle, <laughs> e, burada gerçekten hep diyorum ki ben artık kendimle yarışıyorum. Kimseyle yarışmıyorum. Aynı zamanda bir de baktım bütün arkadaşların derdi bir şekilde benimle düşman olmak. Ee, arkadaşım sandıklarımın bile hepsi benim karşımda olmak istiyor. Bunu fark ettim.
Bu da Banu'yla Banu gibi Hülya ile Mülya oldu.
Mülya.
Tabii.
O yüzden ben buradaki tek arkadaşım, tek dostum, tek rakibim olan kişiyle geldim.
Anladım.
Şov mu? Tabii ki de şov. E birazcık da şov olacak. Böyle bir espri katmak istedim. E, aynı zamanda da biraz eğlenelim istedim.
Anladım. Anladım. Esra sordu da niye geldi diye. Ben de dedim anlamadım niye geldiğini sorayım dedim. Sordum ve öğrendim.
Onun zaten yaptığı şeylerle tek arkadaşı o olabilir.
Sen...
Bence o da eğer gerçekten bir canlı varlık olsaydı o da senin arkadaş olmayı tercih etmezdi.
Ah!
Abartma istersen Esra'cığım.
Yo, abartmıyorum. Niye abartayım?
Artık ne söyleyeceğini şaşırdın. Sokaklarda bana duruşsuz, insanların içinde yeni bir şey üretmiş, kendine bulmuş.
Şaşırdın dedi.
Duruşsuz, duruşsuz diye sokaklarda ben de böyle şeylerden o kadar hoşlanmıyorum ki dışarıda.
Yani şimdi bu, bu komik şey
Zeynep yapardı. Ee, çok üzülürdüm. Burada da söylerdim. Aynısını yapıyor şu an. Bağıra çağıra insanların içine kendini nasıl yakıştırıyorsun? Bak sen küçük bir kız değilsin.
Yanlış.
yirmi altı yirmi yedi yaşında bir kadınsın ya.
neyi yakıştırıyorum?
Ne biçim davranıyorsun? Ne değişik davranıyorsun?
Pardon.
Ayrıca da senin hakkında düşündüğüm şey şu.
Yakışıp yakıştırmayacağım sana mı soracaktı?
Ee, kim söyledi onu? Avukatı, ha pardon. Ee, kendine olmak istediğin o rol var ya, o rol uğruna kendi karakterinden vazgeçmiş birisin. Yazık sana.
Pardon, benim karakterimi eleştirecek en son kişi sensin burada.
Yok değilim.
Sana bir şey söylemek istiyorum. <laughs> Gerçekten kendini bu kadar yalnız mı hissediyorsun?
Ya yalnız hissediyorum.
Böyle hissediyorsan gerçekten çok üzülürüm.
Yalnız hissediyorum Serdar Bey. Ben burada bana diyor ya bir de iki damla gözyaşı eksik diye. Ben burada bu, onlar beni hiç ağlatamadı. Hiçbir zaman. En büyük düşmanım olarak karşıma geçtiler. Biliyorsunuz beni sadece Tina ve Aleyna ağlattı. Artık kendime de söz verdim.
Kaç kere burada ağladın?
Evet bu yüzden gerçekten en çok açın izleyin tekrar isterseniz. Ben senin yüzünden hiç ağlamadım. Sürekli bir yalnızlaştırılmaya çalışma durumu oldu bana karşı.
Hmm.
Hep söylüyorum ben kimse için çıkıp da yani ilk sözü söyleyen kişi hiçbir zaman olmadım. Olmadım, yalan mı?
Ya.
Doğru. Hiçbir zaman olmadım. Hep o yüzden hep savunma, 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 savunma.
Kendi kendine konuşmaya başladın artık.
E artık dedim ki yanlış da biriyle oturup bir bardak çay içmemi bile istemiyorlar. Ne yapıp edip ara bozuyorlar, gaza getiriyorlar. Bir sürü bir sürü şey yapıyorlar. Sonra bir şey fark ettim. Benim tek dostum benim.
Diyorsun.
Öyle.
Böyle mutluyum diyorsun.
Böyle mutluyum. İyiyim.
Ya bir şey girecek.
Kafam rahat.
Şu an sana soru sormayacağım. Esra hariç diğer arkadaşlara soruyorum.
Tamam Serdar Bey. Buyurun.
Hülya'ya yarın kim, ol- kim kolye aldıracak acaba?
Ne dediniz?
Ne
Kolye mi?
Yarın Hülya'ya aksesuar.
kolyesi?
Aleyna?
İnanın kendi aksesuarımı kendim almak istiyorum Serdar Bey.
Ama ödeyecek kişi Hülya.
Çünkü neden onu da söyle.
Yok.
Ama neden böyle söylediğini söylesene jüriye.
Yani o da belki bir gün yüzüme vurulur diye ben kendi takımı
Onlarla mı dertleşiyorsun oturup? Bu mu ya?
Hayatım o zaten yüzüne vurulacak çünkü zaten burada
kendim almak istiyorum dedim.
Bu mu yani?
olan bir şey o. Yani bu bir kural.
Evet, çünkü o da Hülya da sizin hakkınızı yediği için.
Yani kuralsa benim sıram ne zaman gelirse o zaman alabilir.
Aldırmazsan sen yaptırımı yersin.
Ben e, at, yani bana alsın diye atlamıyorum şu an. Benim sıram geldiğinde alır.
Özlem?
Benim için de aynı şey geçerli hocam.
Hepinizi alacağım.
Okey, tamam.
Ya ben
Cevabımı aldım. Hemen fiyatları alabilir miyim lütfen?
Tabii ki. Çizmelerim yüz T L.
Evet.
Eteğim ve trikom üç yüz on T L.
yüz T L mi? Evet.
Ee, bu elimdeki ceket tarzında bir deri. Ee, bunu da yüz T L'ye aldım. Küpelerim ve çantam yüz elli T L. Şapkam da seksen T L. yüz on T L'de Esra'ya takı aldım.
Okey. Biraz kendinden kendini ayırırsan ve o elindekini bir üstüne atarsan sevinirim. Olmadı.
Maketi bile duramıyordu desteksiz.
Kızlar.
Kimin desteğini alıyorum ki ben Eda?
İşte duramıyor.
Bile derken ne demek istiyorsun ya sen?
Maketin bile duramıyor bak.
Maketi bile duramıyor desteksiz.
Ver kız.
Boş konuşma ya artık.
Yo bak desteksiz duramıyor, düşüyor.
Vallahi katlanamıyorum artık size ya.
Çünkü altında problem var.
Ağzınıza ne gelirse konuşuyorsunuz ya.
Hülya her gün o maketle gezmeyi düşünüyor musun?
Gezeceğim evet.
Konseptin neydi?
Bir dakika Serdar'cığım, şunu ben şuraya geçeyim, yerime gideyim de göreyim neler oluyor, neler bitiyor. Kıyafeti göreyim.
Tamam. Bu arada Hülya'cığım konseptini alabilir miyim lütfen?
Konseptim e, cumartesi günü Poyraz'ın veli toplantısına gidiyorum ben.
Hava durumu ne durumda?
Hava durumu e, sonbahar.
Konya'ya mı gidiyormuş?
Hava <laughs> Hava durumu ne durumda dedim de.
Ne? Konya'da Konya'da niye toplantı?
Veli toplantısına Poyraz.
Konya mı? Ha, Poyraz'ın veli toplantısına gidiyorum Gülşah Hanım.
Ha Poyraz'ın veli toplantısı. Ben de Konya'ya veli toplantısı toplantı.
Cumartesi günü. Yok.
Ay ben gerçekten kulaklarım bitti benim şu anda. Ay Allah'ım evet.
Yani hava durumu güneşli mi?
Yani sonbahar, hafif güneşli tabii ki.
Okey, çünkü güneşli olmasında fayda olacak.
Hı hı. Yağmur yok.
Yoksa karan... <laughs> Okey, yağmur olsa zor durumda kalabilirsin çünkü bu renklerle. Ee, renk seçimlerin çok güzel. Şapkanı sen de birazcık yamultabilir misin?
Benim bayağı yamuk ama şöyle.
Değil.
Değil.
Değil mi?
Değil.
Değil
Bana da çok
Heh,
kızım.
yamuk gibi gelmişti
şimdi.
Hı.
şapkam.
Evet, şimdi oldu.
Okey.
Tebrik ederim. Gayet iyi görünüyorsun.
Teşekkür ederim Serdar Bey.
Ben teşekkür ederim. Yasemin'ciğim.
Bir arkanı döner misin lütfen?
Tabii.
Ve öyle kal. Muazzam.
Tekrar dön lütfen. Çok güzel parçaları bir araya getirdin. Ton sür ton hiç beni rahatsız etmedi. Gözlük isterdim. Yani o da artık şeyi olurdu, hani puf olurdu.
Onu aldım biliyorsunuz.
Onu aldın, kendini alamadın.
Ama şapka falan yani normalde hem param az hem saatim az.
Evet.
Dolu dolu gelmeyi başardım.
Dilek gözlüğünü gösterir misin lütfen? Hani yani neden olmasın?
Hı hı, olabilirdi.
Çok çok beğendim seni. Emeğine sağlık. Yani bu kadar kısa zamanda hakkını verdin.
Teşekkür. Sağ olun Yasemin Hanım.
Teşekkürler.
Hülya'cığım ne haber?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Sağ ol, çok iyiyim. Kızım ben Paris'i çok severim. Ya üç şehirdir benim. Amsterdam, Paris, Londra'dır.
Çok özledim.
Ben de. Ee, geçtiğimiz senelerde Paris'e gittiğimde çok yürürüm orada ben devamlı. Böyle Sen Nehri'nin kenarında bir e, herhalde bir tasarımcınındı. Fotoğraf çekimi vardı. Katalog için olabilir, internet için olabilir. Onu durdum böyle seyrettim. E, zaten beni de böyle biraz görünce el salladılar falan herhalde. Beni de daha böyle artistik <laughs> görüyorlar falan. Şöyle bir baktım. Oradaki kızlardan biri gibisin şu anda karşımda. Katalog çekiliyor sanki ve Hülya gelmiş Sen Nehri'nde ve karşısında fotoğrafçılar. Renk uyumun, her şeyin. Bayıldım sana kızım.
Teşekkür ederim hocam.
Aferin.
Sağ olun.
Aferin. Başka bir şey söyleyemeyeceğim.
Niye takım takım yaptın kendine?
Takım takım e, ben bunu patlatmak istedim. Trikomu patlatmak istedim Gülşah.
Ay tamam neyse, devam edemeyeceğim, bir şey yapacaktım.
<laughs>
Yapmayacağım, vazgeçtim. Şahane gözüküyorsun. Olağanüstü. Bir yiyeyim seni dedim de.
Puanlar
Hadi olmuyor vallahi şu anda.
beş Hülya'cığım.
Teşekkür ederim.
Beş Hülya.
Teşekkür ederim.
Gel beraber söyleyelim.
Hadi.
Yıldızların altında bayıldım, bayıldım, bayıldım.
Yıldızların altında. Teşekkür ederim hocam.
Beş.
Sağ olun.
Aferin kız. Beş.
Teşekkür ederim Gülşah Hanım.
Sen de puanını verdin değil mi?
Verdim, verdim.
Öyleyse Hülya'cığım seni yerine alıyoruz.